Oğlum kuleye tek atmadı, bize tek atıyor bunu.
Ne zaman ilgilenecek? Geldim Kenan amcaya.
Geldim geldim. Baksana oğlum.
Kaçıyorum ben.
Oha ya.
<laughs>
Oha ya. Mahvolmuşu yok.
Ben kaçtım. Oğlum ultiye bastım, sıçraya bastım, hepsine bastım.
Ben de ultimi sıçra attım. Kesemezsin, kesemez.
Baksana oğlum.
Oha lan.
Bir hile var ya.
Bunu böyle yaklaştırmadan kesmek lazım ama.
Kesemezsin abi onu. Yok öyle bir.
Ulti atarsan kesersin.
O herif direkt report yani.
Yaklaştırmadan kesiyor. Herif zaten atom gücünde baksana öküz gibi koşuyor.
Adamı ulti atıyorum yine bir şey olmuyor.
Hı!
<laughs> beşte beşe geliyor mu?
Gelir gelir. Hiç sıkıntı değil.
Hayır! Hayır!
B S'e girer mi? Harbi. Hı! Gelecek o gelecek. Çeksen bizi keser ama. <laughs> Gidiyorum. Çek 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 çek.
Ay, Uğur ölecek.
<laughs>
Ya bu çek amına koyayım şunu.
Oha.
Baksana geldi herif.
Oha. <laughs> Ben mi aldım onu?
Ne anladı bunlar?
Ya amına koydular oyun ya. Oyunun anasını siktiler.
<laughs>
Oyunun anasını siktiler ya. Orospu çocukları ya.
Tamam.
Gel Uğur gel.